Aynı ortamda bulunan yukarıdaki çözeltilerin kaynamaya başlama noktalarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Verilen maddelerin iyonlaşma denklemi şeklindedir. 0,1 molar sodyum klorür iyonlaştığında 0,1 molar sodyum iyonu, 0,1 molar klor iyonu, 0,1 molar sodyum sülfat iyonlaştığında denklem katsayılarından 0,2 molar sodyum iyonu, 0,1 molar sülfat iyonu, 0,1 molar alüminyum sülfat iyonlaştığında denklem katsayılarından 0,2 molar alüminyum, 0,3 molar da sülfat iyonu oluşacaktır. Toplam iyon sayısı birinci çözeltide 0,2 molar, ikinci çözeltide 0,3 molar, üçüncü çözeltide 0,5 molar olarak bulunur. Çözeltilerin kaynamaya başlama noktaları çözeltide bulunan iyonların derişimleri ile doğru orantılıdır. Buna göre üçüncü çözeltinin kaynama noktası büyüktür ikinci çözeltiden, ikinci çözeltinin kaynama noktası büyüktür birinci çözeltiden olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.